Selam arkadaşlar, hepsi bir arada kanalına hoş geldiniz. Ben Soner. Yepyeni bir PlayStation dört rehber videosuyla beraberiz. Bugün çok eğlenceli bir şey yapacağız. Biliyorsunuz Blu-ray disk yapmayı göstermiştik size PlayStation dörtte dokuz nokta sıfırdan on iki elli ikiye kadar kırma işlemini ve Blu-ray diski nasıl yapıldığını göstermiştik. Bazı merak eden arkadaşlar oldu. Niye merak ettiler? Bu biliyorsunuz ki PlayStation dörtte kırma işlemi yaparken o ekranda bir unloader disk işareti ve üstünde böyle dalgalı bir işaret çıkıyordu, değil mi? Onu arkadaşlar şimdi istediğimiz resmi yapacağız. Yani kırma diskini açarken orada bizim kendi istediğimiz bir resim olacak. Şimdi size şöyle ben bir iki tane klasör vereceğim. Bunları R A R şeklinde vereceğim. Sağ tıklayıp, yani şunu gibi düşünün işte, sağ tıklayıp klasörü çıkart yaptığınızda iki tane arkadaşlar klasör çıkacaktır. Şu B D M V yazan klasöre geliyorsunuz. Şurada arkadaşlar meta klasörü var. D L var. Bakın göreceğiniz gibi o logo bu. Hatırladınız değil mi? Şimdi şu logoyu ben bir kopyaladım. Şöyle sağ tıklayıp kopyaladım. Masa üstüne aldım arkadaşlar. Kontrol V ile yapıştırdım. Tıklayalım şöyle. Bir boyutuna bakalım. Göreceğiniz gibi bakın altı yüz kırka üç yüz altmış, yani altı yüz kırk çarpı üç yüz altmış bunun boyutlandırması. Onu zaten ileride kullanacağız. Şimdi oraya istediğimiz bir resmi, e, siz kendiniz herhangi bir resim işte ne koymak istiyorsunuz. Ben de şurada bir tane yaptığım kendi resmim var. Hepsi bir aradanın resmini yaptım. Böyle hepsi bir arada bizim işte kanalın logosu zaten bu, biliyorsunuz. Herhangi bir programda onu yapabilirsiniz. Örnek vereyim işte bu resmi diyelim ki başka bir resim alayım size. Şöyle örnek göstereyim. İstediğiniz fotoğraf programını kullanabilirsiniz. Ben işte Photoscape diye programını kullanıyorum. Şöyle içine attım. Burada mesela yeniden boyutlandır tarafı var. Kaçtı bunun arkadaşlar boyutu? Tekrar bakalım sizle beraber. Evet, neymiş? altı yüz kırk çarpı üç yüz altmış. Böyle bunlar aşağıda kalsın. Bunu yeniden boyutlandır yaptığımız arkadaşlar altı yüz kırk çarpı üç yüz altmış. Bakın şöyle yaptığımızda bakın otomatikman o boyuta gelecek. Daha sonra işte kontrol S ile kaydedersiniz bunu. Masa üstünde bir yere atarsınız. Yapmama gerek yok. Zaten ben yaptım. Burada şimdi bu yapacağınız fotoğrafın ismini arkadaşlar sağ tıklayıp yeniden adlandır yapacaksınız ve logo yapacaksınız arkadaşlar. Sonra bunu kopyaladım. O klasörün içindeki şu logoyu şöyle arkadaşlar ben bunu mesela benim üstteki S Y N klasörün içine atayım. Hedefte zaten dosya varmış diyor. Değiştir diyor. Tamam, değiştir, sıkıntı yok. Buraya şimdi bizim elimizdeki yaptığımız resmi yapıştıracağız. Unutmayın boyut önemli arkadaşlar. Tekrar kontrol edelim. Çift tıkladım yaptığımız resmin üzerine. Bakın göreceğiniz gibi altı yüz kırk çarpı üç yüz altmış. Yani şu anda bir sıkıntı yok. Şimdi bunları I S O formatına çevireceğiz. Ondan sonra yazıp PlayStation'da göreceğiz. Bakalım olmuş mu? Zaten eski logo burada. Çok önemli değil. Şimdi burada Image Burn programını kullanacağım. Tıklıyorum. Burada arkadaşlar klasörlerden ya da işte dosyalardan image dosyası yapabiliyorsunuz. Basıyoruz. Şuradan isterseniz içine sürekli, isterseniz arkadaşlar bakın buradan Browse for a folder diyor ya, klasörü yapabilirsiniz buradan. I S O. Şu ikisini şöyle bakın tuttum. Seçtim. Direkt şu tarafa attım. Bakın ikisi de arkadaşlar göreceğiniz gibi burada. Destination nereye çıkarsın diyor bunu. Şöyle sağ tarafına bastım. Masa üstünü seçtim. Dosyanın adını ne yapalım? Jailbreak alt tire diski. Şöyle.
Bunu da şöyle yine kopyalayayım. Evet, tümünü seçtim. kontrol C yaptım. İşime yarayabilir. Şimdi masa üstüne bunu kaydedecek göreceğiniz gibi. Burada ufak tefek işte etiketler, seçenekler falan ayarları var. İşte gelişmiş ayarlar var. Ellemeseniz de olur. Şu alttaki arkadaşlar ikona basıyorsunuz. Bakın klasörden image dosyası yapıyor. I S O yapıyor yani. Basıyoruz. Burada U D F'de yine kontrol V ile jailbreak diski yazabilirsiniz. Şöyle U S'ye bakalım. on iki dosya, on beş klasör. Tamam'a bastım. Evet, bu muhteşem sesi duyduğumuzda tamamdır. Şimdi arkadaşlar çarpılıyoruz. Hallettik. Bakın jailbreak disk bir de burada iki tane oluşturmuş. Bu ne arkadaşlar, gördüğünüz gibi M D S dosyası, buna ihtiyacımız yok. Şu neymiş? Sağ tıklayıp özellikler yapalım. Evet, I S O dosyası bu. Bizim işimize yarayacak arkadaşlar. Bu, bunu şöyle ortaya doğru alalım. Şimdi yazma işlemine geçelim. Bir tane boş Blu-ray diskini yazıcıya takalım. ImgBurn programı yine açtım. Şimdi yazma işlemi yapacağız. Şu en baştakini seçiyoruz. Arkadaşlar I S O dosyamız şuydu. İçine sürükledim. Bakın hazır. Yazma işlemini zaten şuradan iki çarpı bire olsun. Burası verify doğru olsun. Şimdi yazalım. Kısa bir sürede zaten yazacaktır. Aynı şekilde arkadaşlar PlayStation beşte kırma işleminde de yapabilirsiniz. Onun içinde de yine o resmi bulun. Ondan sonra içine atın, I S O yapın. Daha sonra arkadaşlar yazdırma işlemi yapacaksınız ve PlayStation dört ya da beşe deneyeceğiz. Burada zaten dörde deniyoruz. Evet. Şu anda disk hazır. Şöyle bilgisayarımdan gelelim. Ne diyor? Jailbreak diske sağ tıklayıp şöyle bir aç yapalım. Bakın burada yazılmış. Hatta o dosyada şu B D M V'nin içinde isterseniz yine kontrol edelim. Meta'ya gelelim. D L'ye gelelim. Göreceğiniz gibi logo burada. Bakın şu an olmuş olması lazım. Beraber görelim arkadaşlar. Diski çıkar yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şunları kapatayım. PlayStation dörde bir geçelim. Diskimizi taktık. Bakalım başarabildik mi? Zaten basit bir işlem. Ama eğlenceli bir şey. Siz de bilin istedim. Evet, göreceğiniz gibi arkadaşlar başarılı bir şekilde oldu. Hepsi bir arada resmi şu anda üst tarafta görünüyor. Bir kırma işlemi yapalım mı beraber? Bu sefer lapse ile kıralım mesela makineyi. Evet, şu anda mesela lapse ile kırmak istiyorum. X'e basıyorum. Ve direkt kırdı. Diski de direkt çıkarıyor arkadaşlar. Zaten ayarlamıştık onu. Evet, göreceğiniz gibi en menümüz arkadaşlar geldi. Evet, umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Ee, şöyle eğlenceli bir video yapmak istedim size arkadaşlar. PlayStation dörtte dokuz nokta sıfır sıfırdan on iki elli ikiye kadar bu kırma disklerinde arkadaşlar bu şekilde istediğiniz resmi koyabiliyorsunuz gösterdiğim şekilde. Ben klasörleri size vereceğim. Sadece logoyu değiştirip I S O yapıyorsunuz. Daha sonradan da yazdırıyorsunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenirseniz ve arkadaşlar alt tarafta yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.